<clears throat> Alo, Fırsat bu Fırsat Emlak, ben Fırat Fırsatçı. Nasıl yardımcı olabilirim beyefendi? Ev mi lazım size? Kiralık ev arıyorsunuz. Ne tesadüf, ben de ev kiralıyorum beyefendi. Vallahi iyi denk geldik. Gerçekten. Nasıl bir ev lazımdı size? Ucuz. <laughs> Ucuz ev. Bulursanız bana da haber verin. Vallahi çok şakacısınız beyefendi ya. Hep mi böyleydiniz yoksa ekonomik krizin etkisi mi? Neden mi gülüyorum? Çünkü duvarda adalet yazıyor. Pardon, bu başka bir konu. Sen şimdi cidden ucuz ev arıyorsun yani. Hayırlısı. Hayırlısı bakalım. <laughs> Ya Allah aşkına. Ülkede ucuz alabileceğin herhangi bir şey var mı da ucuz kiralık ev arıyorsun sen ya? Neyse, kaç artı kaç lazım sana? 3 artı 1. Şimdi şöyle 3 artı 1 dairelerimiz 2500'den başlıyor beyefendi. Oha mı? Çüş lan, nasıl bir konuşma tarzı bu? Ne kadar da kabasınız lan. La biz de biliyoruz kiraların 6 ayda 2 katına çıktığını, bilmiyor muyuz? Kira fiyatları resmen uçmuş mu? E işte ne güzel oğlum, bak yerli uçağımızı 10 yıldır uçuramadık ama hamdolsun kira fiyatları uçuyor işte, ne güzel. Bak bak dinle. Vallahi bak sen bilirsin, bugün pahalı diye kiralamadığın ev birkaç ay sonra 2 katına çıkar, bak benden söylemesi. Şey diye, senin bütçen ne kadar arkadaş, sen bana bir onu söyle, ne kadar maaş alıyorsun sen? Asgari ücret mi? Baya baya bu bildiğimiz asgari ücret. <laughs> Bir şey diyeceğim, hep merak etmişimdir ya. Siz asgari ücretle geçinenler ya geçinmeyi bırak da nasıl hayatta kalıyorsunuz ya? Bir onu bana bir söyle bir. Hayır, senin şu an ölmüş olman lazım aslında. Yani ölü birine ev kiralamak da takdir edersin ki ölü bir yatırım oluyor. La oğlum bak, intihar edeceksen bunun başka şekilleri de var, başka yolları var. Yapma bak. Sesinden anladığım kadarıyla da genç bir arkadaşa benziyorsun. İlla ki kiralayacağım diyorsun. Sen bilirsin, sen bilirsin. Başlıyorum o zaman, hazır mısın? Şimdi bak, evin kirası 2500 fakat ev sahibimiz 4 kira değerinde depozito istiyor. İlk 6 ayın kirasını da peşin istiyor senden. Buraya kadar tamam mı? Göğsün mü sıkışıyor? Daha dur, bitmedi ya, daha dur. Bana da 2 kira değerinde 10.000 YTL ücret vereceksin. Bir zahmet. Tabii vermeden olmaz, illaki vereceksin. Ambulans mı? Ama bir karar versen de ambulans mı lazım yoksa ev mi lazım sana? Ha bana bak çok geldiyse sana bir güzellik yapabilirim. Benim alacağım meblağdan feragat edebilirim senin için. Gerçekten bak. 100 YTL. Yani 10.000 değil 9.900 YTL vereceksin bana. YTL değil TL mi? La oğlum kalp krizi geçirirken nasıl böyle şeylere takılabiliyorsun sen ya? Kapatman lazım, gidiyor musun sen? Öbür tarafa mı? Bir dakika bir dakika, Allah gecinden versin. Dur sen dur. Ben sana karavan versem nasıl olur? Karavan. Tabii 80'li yıllardan kalma bir karavan var bende. Biraz küflü paslı falan ama idare eder. Bak arabanın arkasına takarsın, yemin ederim mis gibi. Canın nerede isterse orada yaşarsın. Araban yok mu? Ama sen de ölmeyi hak ediyorsun canım.
Neyse sen bak yine de bunu bir düşün yalnız. Senin güzel hatırın için bak 81 model karavanı 70 bine sana kakalı satarım, veririm. He, senin sesin bir değiş. Şehadet mi getiriyorsun lan sen? Bana bak, bak son bir teklifim var sana, bak gitme. Şimdi benim saat satan Afrikalı bir tanıdık var. Ona söyleyeyim sana sazlıktan bir ev yapsın. He? Leopar derisinden bir don yaparız sana. Böyle mızrakla avlanır geçinirsin, idare edersin bir şekilde. Aylık 1500 versen yeterli bak yalnız. Alo. Allah belamı mı versin? La oğlum insan son nefeste beddua eder mi ya? Ne biçim bir adamsın sen ya? Ha alo, bak şey diyeceğim, eğer ölüyorsan şayet benim bir tanıdık imam var. Uygun fiyata arkandan Yasin okutturabiliriz. Tabi okutmak bizim işimiz neticede. Tam kefen para... Alo, alo, alo. Adam mal mülk uğruna gitti ya la. Değer mi ya? Dünyalık şeyler için değer mi bu kadar can sıkmaya ya? Yazık oldu genç delikanlıya. Neyse devletimiz zeval görmesin.